Şu an yatağından kalktı. Tişörtünü çıkardı. Küçük adımlarla aynanın önüne gidiyor. Kaslı vücudu aynaya yansıdı ve
Ne oldu? Tutturamadın mı? Atanamayan Sherlock.
uyku sersemliğini attı
Bu ne lan? Ya.
ve şimdi.
Oğuz!
Evet.
Bu ne oğlum?
<laughs> Ee, o, yani kardeşim baktım sen sürekli karın kası çalışıyorsun. El yapımı six pack yaptım sana.
Gece uyurken odama girdim bir de bunu mu çizdin?
Evet. Bir de yarım muz vardı şurada, onu da yedim. Hakkını helal et. Helal et.
Oğlum bu adamla vallahi bir problem yok. Bak gerçekten. Bu adam doğuştan pislik olarak doğmuş. İçinde var ya pislik bu adam. Anladın mı? Başka bir şey değil, pislik.
Eyvallah.
Yok, arıza bizde. Biz bununla yaşamayı kabul ettik ya, arıza bizde. Net Geo gelse bizde bir belgesel yapsa vahşi yaşamda hayat sürmek diye.
Of, çok iyi olur ha.
Kanka yalnız bak, önlemini almayı bileceksin. Ben mesela yastığımın altında şok tabancasıyla uyuyorum ya.
Aa bak iyi hatırlattın ha. Onun şarjı bitmişti. Şarj etmek lazım onu. O ne lan? Oha. Oğlum bu ne?
Ne ne oğlum?
Oo, oğlum bak, elinde kılıç tutan adam gibi böyle bir iz var. Üç vakte kadar bir kılıç
Yara falan söyleyin oğlum.
Dur bak çekeceğim şimdi.
Yara mı?
Dur yakınlaşırsın oradan. Dur bakayım bir. <laughs> Böyle bir şeye benziyor gibi ama.
Bu ne oğlum?
Ama evham yapacak bir şey değil canım. Altı üstü bir yara izi gibi bir şey. <laughs> Ben bundan bir karakter yaratırım ha. Böyle elinde bir şey var gibi. Bak kafası bu, görüyor musun?
Gökhan senin bu şok tabancası nerede oğlum?
yastığın altında kardeşim. Voltajın bol olsun.
Abi çok iyi. Onu şarj etmen lazım ha Ali. Oo Ercü abi. <laughs> Erkencisin bugün.
Evet, biraz stresim var da öyle oldu bugün. Evet. Aha, senin neşen yerinde. Ha? Bakıyorum, mutlusun.
Aynen abi.
Ha?
Şimdi bak yeni bir karakter yaratıyorum da.
Ha.
Nasıl olmuş?
Çok güzel, çok güzel. Spartaküs izledin mi?
İzledim.
Ben izlemedim. Evet, nelerden esinlenirsin? Yani sokaktan geçen adam olabilir, değil mi? Rüyanda gördüğüm bir canavar falan. <laughs> Ondan sonra başka biri, tarihi biri, yaşlı bir kadın olabilir. Ha sen?
Yok abi bu ne biliyor musun? Ali'nin sırtında bir iz gördük de ondan esinlendim. Bak fotoğrafı var burada. <laughs> Nasıl?
İnanmıyorum ya. Hayır ya. Hayır olamaz. İnanmıyorum.
Niye ya, ne oldu?
O yüzden aynından benim eski karım da çıktı ya. Bu kadın vücudunda çıktıktan iki gün sonra öldü gitti.
Abi senin karın şekerden ölmemiş miydi?
Bu karım değil, bu Zekeriyaköy karım. Ya Zekeriyaköy'deki eve alan karım. Ya. Öldü gitti. seksen üç yaşında daha. Yaşlılığına doyamadı kadın.
Nasıl olur ya? Emin misin abi?
Bak şimdi şuradan açayım da gör. Al işte bak, aman rengi de aynı. Bütün belirtileri hepsi aynı. Rengi, biçimi, şekli, tonu, modeli hepsi aynı.
Abi o zaman onun o kilo kaybı, diyorum kasları niye eridi gitti bu çocuğun? Zihin bulanıklığı, halsizliği, her şey. Gerçekten mi?
Bu kadarı bana çok ya artık bari. Adaletin bu mu dünya? Ümit, bana oradan bir tatlı versene.
Oğuz. Oğuz iyi misin? Hadi canım. Oğlum Kate yaptın. Oğuz. Oğlum biri bir şey mi yaptı? Söylesene. Oğuz iyi misin?
Gel gidelim abi ya. Anlatırım.
Nereye? İçeri mi?
Ha, konuşalım işte gel.
Konuşalım.
Ya öyle sıradan bir reklam da değil. Dumbbell reklamı ya. Dumbbell reklamı. Yönetmen dedi çok iyi bir avran var dedi senin. Tam her şey dedim güzel. Sinan dedim sakin ol hayatın değişiyor. Bir dinle öğreneyim. Kardeşim hastaymış Ali.
Oğlum Sinan saçmalamayın ya. İnternetten gördünüz abuk sabuk her şeye inanıp adamı mezara koydunuz ya.
Abuk sabuk mu? Abuk sabuk mu? Karım bu illetten geberdi benim.
Abi sen ne zamandır oradasın?
Abi senin karın şeker hastası değil miydi ya? Şekerden ölmedi mi?
Yok yok bu o değil. Bu Zekeriyaköy karısı. Yani Zekeriya köydeki evi alan karısı.
Zık dedi gitti.
Abi ölen herkes aynı hastalıktan ölmek zorunda mı ya? Nereden biliyorsun ya? Allah Allah.
Barış, bak aynı belirtileri gösteriyor diyorum ya. Aynı, aynı. Biz bu adamla yedi yirmi dört birlikteyiz. Oğuz, bu adam kaç gündür iştahsız değil mi?
Aynen öyle.
Oğlum herif ne yemediyse ben höplettim hepsini. Hepsini ben höple, Allah benim belamı versin ya.
Bela okuma! Zaten buldunuz belanızı.
Siz çok garip heriflersiniz hepiniz. Saçma sapan tipler. Gökhan?
Sus sus, çok doluyum şu an. Biri bir şey söylesin ne olur.
Zekeriyaköy karısı.
Ne?
Ercü abinin Zekeriyaköy'deki evini alan karısı da bu hastalıktan ölmüş Gökhan.
Of, şu an açtım çakraların hepsi birer birer kapandı ya. Dur bir tane bir tanesi var. Bir o da gitti. <sighs> Hepsi kapandı.
Oğlum, Gökhan bari sen beni dinle diyeceğim ama hiç ümitli değilim şu an senden ya.
Barış görmüyor musun ya? İnsanlar ne hale gelmiş acıdan. Üstüne varmasana yani.
Lan! Orada bir şey mi yürüdü?
Ya siz hiç normal herifler değilsiniz hiçbiriniz ya. Yeter ya. Ya çok saçma sapan heriflersiniz siz ya.
Ay burada yazan belirtilerin hepsini ben Ali'de gördüm.
Abi dedim ben size işte ya, görüyor musun?
Ne gördün Yaprak?
İşte öksürük, aksırık, tıksırık, hıçkırık, konuşurken ara ara takılma hepsi.
Tatlı şeker bonbon yedi mi?
Abi bizim kesin bir şey yapmamız lazım. Ben böyle duramam ki.
Ben randevu aldım hastaneden ama.
Hangi güne?
dört Nisan iki bin yirmi.
Yuh!
Keşke cenazeye randevu alaydın.
Ya Ercü abi deme öyle ya. Zaten bizim yüreğimiz ağzımızda.
Kimdi bu ya?
Bir şey diyeceğim bakın, bakın. Pozitif olmayı öğrenmemiz lazım. Pozitif olursak her şey pozitif döner. Dünya sizin görebildiğiniz kadardır. Pozitif her şeyin cevabı ya. Hepimiz pozitif miyiz? Bakın pozitif olmayanın burada var ya...
Tamam tamam. Ben konuştum.
Kimle ya? Sağlık Bakanı'yla mı yoksa?
Ya babaannemin hastanelerinden birinde böyle bununla ilgilenen bir doktor varmış çok iyi. Ona götüreceğiz. Bu konu kapanacak, tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.